Sakarya mı?
Hadi abi çabuk dön, çabuk dön.
Kayıp piyasada mı diyelim?
Hacı abi. Allah daha geliyor. Arkasından bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor.
Tam dönüşten yukarıya doğru çıkarken normal belediye çalışma yapmış. Oraları kazmış, hiçbir duba yok, uyarıcı levha yok, bir şey yok. Araç oraya düştü, hiç kimse yok, yetkili yok, bırakıp gitmişler ve geldiklerinde dalga geçer gibi ne oldu, niye düştünüz, görmüyor musunuz? Ya bu çok büyük saygısızlık ve ilk resimleri de var. Bunları da lütfen, yani gidip belediye mi, karayolları mı çalışma yapıyor? Neden bu kadar sorumsuz insanlarla çalışıyorlar? Ya da başlarında neden sorumlu yok? Ve şu anda aracımda dünya kadar hasar var. Bütün trafik kilitlendi. Kaç kişi gelip tekrar oraya duba yerleştiriyorlar.